Aşağıdaki tabloda beş ülkede çalışan nüfusun iş kollarına göre dağılımı verilmiştir. Tablodaki bilgilerden yararlanılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Tarımda çalışan nüfus oranının en yüksek olduğu ülkeler az gelişmiş ülkeler, en düşük olduğu ülkelerde gelişmiş ülkelerdir. Tablodaki bilgilere dikkat edecek olursak, tarımda çalışan nüfus oranının en düşük olduğu ülke dört numaralı ülkedir. Dolayısıyla belirtilen ülkeler içerisinde en gelişmiş ülke dört numaralı ülkedir. C seçeneğinde ikinci ülkede çalışan nüfusun sektörler arasındaki farkının daha az olduğundan bahsedilmiş. Diğer ülkelere göre kıyasladığımız zaman ikinci ülkede sektörler arasındaki nüfus farkının daha az olduğunu görüyoruz. Yani oranlar birbirine daha yakındır. D seçeneğinde hizmet sektöründe çalışanların oranının en az olduğu ülkenin üç olduğundan bahsedilmiş. Hizmet sektöründe çalışanların oranına baktığımız zaman bu bilginin de doğru olduğunu görüyoruz. En düşük oran üç numaralı ülkede görülmektedir. E seçeneğinde de birinci ülkede tarım ve sanayide çalışanların oranının hizmet sektöründe çalışanların oranından daha az olduğundan bahsedilmiş. Tarım ve sanayi topladığımız zaman yüzde otuz sekiz, yüzde otuz dokuzluk bir oran karşımıza çıkıyor. Hizmet sektöründe çalışan oran ise yüzde altmış birdir. Dolayısıyla E seçeneğindeki bilgi de doğrudur. B seçeneğinde ise genç nüfus oranının en fazla olduğu ülkenin beşinci ülke olduğundan bahsedilmiş. Genç nüfus oranı en fazla olan ülke en az gelişmiş olan ülkedir. Ve en az gelişmiş olan ülkede tarımsal oran, nüfusun tarım sektöründe çalıştığı oranın en yüksek olduğu ülke yani üç numaralı ülkedir. Dolayısıyla da genç nüfus oranı en fazla olan ülke beşinci ülke değil, üçüncü ülkedir. Cevabımız B seçeneğidir.